Sayın STK başkanlarım, sayın kurum amirlerim, sayın TÜFAD başkanım, futbol camiamızın değerli kulüp başkanları ve hocalarım, sevgili basın mensupları ve değerli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Afşinspor Kulübü şampiyonluk kutlaması ve kupa törenimize hoş geldiniz. Bilindiği üzere Afşinspor Kulübü'nü 2022 yılında kurduk ve akabinde çalışmalara başladık. Maalesef asrın felaketi 6 Şubat depremi meydana geldi. Buradan bir kez daha tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Afşinspor Kulübümüz şu an liglerde U12, U13, U14, U15 ve A takım olarak mücadele etmektedir. Ve A takımımız bu yıl ikinci amatör kümede 12 maç 11 galibiyetle şampiyonluğu elde etti. Buradan bir kez daha teknik heyetimizi ve sporcularımızı tebrik ediyorum. Sözlerime son verirken gecemiz kutlu olsun diyor, tüm misafirlerimize teşekkür ediyorum. Türk doğduk, Türk öleceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.